Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu gri pasaport işinin tamamını, artık geri kalan işlemi, bütün süreci baştan sona bir anlatmaya çalışacağım. Pasaportum geldi. Şimdi sizlerle birlikte bir açalım. Ondan sonra nasıl yaptığımı, bütün işlemleri kademe kademe bir baştan sona bir anlatayım. <clears throat> Ya, bayağı da havalı bir şey yalnız. Şöyle bir açalım. Dananana. Aa, güzel. Ya pasaportlar çok havalı şeyler ya bence. <laughs> Benim de bordo pasaportum var ama bu yurt dışı görevlendirme ile gideceğim için bunu almam gerekti. Şöyle de size de göstereyim. Şimdi gri pasaport arkadaşlar hizmet pasaportu olarak geçtiği için şöyle üzerinde de yazıldığı gibi bu demek oluyor ki siz yurt dışına ülkenizi veya kurumunuzu temsilen gidiyorsunuz. Bu nedenle kurumunuzdan bir görevlendirme yazınızın olması gerekiyor. Bunun için de şimdi bu nasıl aldığımı anlattığım kısmı şöyle şu kısmı falan koyarım büyük ihtimalle. Onu nasıl yapıyorsunuz? Herkesin kendi kurumu var. Yani kendi kurumunda yurt içi, yurt dışı görevlendirme formu diye bir kısım kesim vardır. Sizin de vardır. Ben kendi kurumumun üzerinden nasıl yaptığımı size gösterdim. Benzer şekilde kendi kurumunuzdan da bu formu indirip doldurabilirsiniz. Bu formda bazı önemli kısımlar var. Mesela bu işte oraya giderken ne amaçla gidiyorsunuz? Yani o görevi ne amaçla yapacaksınız? Ya da yani şöyle söyleyeyim. Mesela sözlü sunum yapacak olabilirsiniz. Bir kongreye katılıyor olabilirsiniz. Orada yazılı bir sunum da yapıyor olabilirsiniz. Oradan kutucuklardan onu seçiyorsunuz. İkinci olarak da herhangi bir destekle mi gidiyorsunuz yoksa harcamaları siz kendiniz mi yapacaksınız? Ona göre kutucukları işaretliyorsunuz. Ben BAP desteğiyle gittiğim için, yani kendi tez projemle desteklenen bir kısım desteğim olacağı için onu işaretledim. Size o kısmı da anlatacağım. Sonrasında şimdi bu görevlendirme yazısını yazıyorsunuz. Fakülte sekreteri aracılığıyla ona teslim ediyorsunuz. Fakülte sekreteri aracılığıyla üst yazıyla bir sonraki kısma gidiyor. Yani sizin bağlı bulunduğunuz esas kısma gönderiliyor. Yani dekanlık olabilir, enstitü olabilir, kadronuz neredeyse. Bu aynı akademik personel için anlatıyorum ben ama siz kendi kurumunuza bu söylediklerimi kafanızda modifiye ederek yerleştirebilirsiniz. Sonra kurumunuz eğer bu yazıyı onaylarsa bir sonraki kısma gönderiyor. Mesela ben BAP destekli gideceğim için bu yazı BAP komisyonuna gönderilmiş. BAP komisyonuna giriyor bu yazı. Orada da inceleniyor ve uygun bulunduğu takdirde uygun bulunmuştur gibi bir yazı gönderiyor. Bu yazı yine size gelmiyor. Şimdi bu yazı BAP'tan çıktıktan sonra personel daire başkanlığına gidiyor.
Personel Daire Başkanlığı'na ulaştıktan sonra Personel Daire Başkanlığı bu sefer onaylaması gerekiyor görevlendirmeyi. Orası onaylıyor ve Personel Daire Başkanlığı bu yazıyı yine farklı farklı kurumlara yönlendiriyor. Yani birisi rektörlük onayına gönderiyor, dış işlerine gönderiyor. Yani sizin yurt dışına çıkacağınız Dışişleri Bakanlığı'na da yine bir iletiliyor. Onun dışında tekrar kurumunuza yeni bir yazı geliyor. O kadar çok bürokratik işlem var ki çok fazla var. Bu ve tekrar sizin kurumunuz aracılığıyla size de ulaşıyor bu görevlendirme yazısı. Bu görevlendirme yazısı geldikten sonra, yani bu görevlendirme yazısında şöyle bir şey yazıyor. Şu şu tarihlerde şu etkinliğe katılmak üzere, şu görevle şu etkinliğe katılmak üzere şu kişi şu tarihler arasında görevlendirilmesi uygun bulunmuştur tarzı bir yazı yazılıyor. Bu yazıyı yurt dışına giderken yanınızda bulundurmanız lazım. Bulundurun arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Çünkü gri pasaport çok fazla da hani bilinen bir pasaport türü de değil. Yanınızda bulundurulması gerekiyor. Herhangi bir sorun olursa hemen çıkarır gösterirsiniz. Onun dışında bu yazı alındıktan sonra Personel Daire Başkanlığı'ndan damgalı ve ıslak imzalı bu yazıyı aldıktan sonra belli bir evrak numaranız oluyor, evrak tarihi oluyor. Onunla birlikte, o yazıyla birlikte gri pasaporta başvurabiliyorsunuz. Bunun için de gri pasaport başvuru formu var. Onu da yine şuraya ekleyeceğim. Nasıl yaptığımı oradan da görebilirsiniz. Başvuru formunu indiriyorsunuz, onu dolduruyorsunuz. O formda da önemli olan kısım iki sayfa bu form ve iki sayfanın arkalı önlü olması gerekiyor. İki farklı çıktı almayın arkadaşlar. Bilgileri doldurun tamamen bilgisayarda, sonra ıslak imza, imzanız ıslak olsun mutlaka. Onu da yaptıktan sonra, formu aldıktan sonra o formu da Personel Daire Başkanlığı'na götürüyorsunuz görevlendirme yazınızla birlikte. O da onaylanıyor. Bu onaylanıp işte ıslak imzası ve damgası basılıyor üzerine. Bununla birlikte nüfusa gidiyorsunuz. Çok fazla gördüğünüz gibi çok fazla bürokratik işlem var. Bu yazılar çok fazla yere yazılıyor falan. Bu yazının size ulaşması bayağı bir meşakkatli. Böyle söylediğim kadar kolay, adım adım ilerlemesi bazen zor oluyor. Ben neler yaşadım size bu süreçte onları da bir göstereyim, onları izleyelim. Geri dönelim. Yani bir saat mi oldu artık, 1,5 saat mi oldu? Rektörlükten yeni çıktım ama <laughs> sinirden artık sinirlerim zıpladı yani. Ya bir işi de bir gün halledin be kardeşim ya. Kaç saattir bir evrakın peşinde koşuyorum. Yukarı çık aşağı in, yukarı çık aşağı in. Yani o merdiveni kaç defa indim çıktım artık bilmiyorum. Şurası bilmem ne olmuş, burası bilmem ne olmuş. Ya bir şey de düzgün yapın ya. Soyadımı bile yanlış yazmışlar. Ya <laughs> zaten sen o sistemden çekiyorsun ya. Sanki elinle mi yazıyorsun, neyle yazıyorsun anlamıyorum ki. Soyadımı yanlış yazmış. Ana bilim dalımı başka bölümümü yanlış yazmış. Onu düzelttir, onu düzelttir. Tekrar bir daha başa sar. Bekle Allah bekle, onu bekle, bunu bekle.
2 dakika bir yere gidiyorsun hemen öbürünün yanına gidiyorsun. Yok bu buna şu olması lazım. O diyor ki olmadan olabiliyor diyor aşağıdaki. Yukarıdakine çıkıyorsun diyor ki hayır olmadan olmaz. Onu hallettiriyorsun. E yok bir de bunu şunu lazım. E bunu daha önce niye söylemedin ya? Ya gerçekten ızdırap ya. Aziz Nesin'in bir tane hikayesi var Yeşil Şapka diye. Yani aynı o gerçekten ya. Türkiye'de bir devlet dairesinde, herhangi bir devlet dairesinde iş yaptırabilmek ızdırap yani. Sırf işler hızlı olsun, uzaktan hiçbir şekilde yürümüyor zaten diye buraya geliyorum. Var en az 2 saatim, her 2 saate yakın bir zamanım geçti yani şurada. Sinirden artık. Ve iş hallolmadı. <laughs> En son ne dedim? Yarın gel. Yarın gel kelimesi kadar var ya. Böyle yani burada artık herhalde deli terste bir personel olunca ilk öğretilen kelime bu herhalde. O işi asla o gün yapmayın. Her seferinde bir sonraki güne bırakın. Ya bu 2 saat sonunda bari olsa yani. Olmadı da yine. Neyse çok sinirlendim. Okula gidip bir şeyler içeceğim. <laughs> Hadi görüşürüz. Bak bir şey daha hatırladım. Düşündükçe sinirleniyorum. <laughs> Bir tanesi uğraştırdı. Hatta böyle hiç ilgilenmeden dedi ki bu olmaz falan diye beni gönderdi. Tekrar aşağı indim ben de bir sonraki kişiye göstermeye. O dedi ki hayır olur. Tekrar neyse hallettim, yukarıya çıktım. Kadın dedim ki yani oluyormuş yani neden yapmadın falan. E işte bir şey kaybetmediniz ki zaten. Yani beni kaç kat aşağı indirip indirip çıkarmışsın. Bana bir de bir uyuz uyuz bir şey kaybetmediniz ki zaten deyip. Ve bana yarın gel demişti yani. Ben hani yarın gelmeyeyim. Gelmişken artık yeter kaç saat oldu halledeyim diye. Tekrar bir daha dönüp öbür kişiyle konuştum. Ondan sonra halloldu. Dedim ki sen bana dedim, hayır böyle olur dememiştin. Yarın gel demiştin diyorum. E bir şey kaybetmediniz. İlla bir şey mi kaybetmem lazım yani? Nasıl bir zihin yapısı ya? İş yapmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar yani. Evet, gün 2. Bugün rektörlükteyiz ve bilin bakalım iş halledildi mi? <laughs> Tabii ki halledilmedi. O ona yazı yazmış, bu ona yazı yazmış. O yazıya cevap gelirse ancak gelebilirsiniz dediler. Yani tam bir bürokrasi cenneti ya. Yine işler hallolmadı. Dönelim bakalım fakültemize. Evet, herkese tekrar merhaba. Bugün 4. gündeyiz. Rektörlüğe 3. gelişimiz. <laughs> Dün gelmedim çünkü görevlendirme yazım hala çıkmamıştı. Bana dün akşam 5'e doğru ulaştı. Tabii 5'ten sonra burada adam bulabilmek imkansız olduğu için gelmedim bile yani. Neyse şimdi burada ben burada ne yapıyorum arkadaşlar baştan beri size <laughs> ondan bir anlatayım, onu bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar hep diyorlar ki yani hep kötü yönlerinden bahsettik. Sanki hiç iyi bir yönü yokmuş gibi olmasın. İyi yönlerinden de bahset. Hani insanlara o kadar olan olumsuz şey yüklemeyelim diye. Şimdi iyi yönlerinden ne bahsedeyim söyleyin, onu bahsedeyim dedim. Şimdi birincisi şunu söylediler.
Mesela işte yurt dışına kongrelere gidiyoruz. Hani onlardan bahsetti. Ki bu da yani pardon ama burada da olumsuzluklardan bahsedeceğim. Çünkü gidemiyoruz. Bak görüyorsunuz. Yani şu 4 gündür sadece bir görevlendirme yazısıyla uğraşıyorum. Yani yurt dışına çıkabilmek öyle kolay değil arkadaşlar. Hani üniversite görevlendirmesiyle gidiyoruz. İşte vize almamıza gerek kalmayacak hani falan filan derken vizeden daha beter oldu yani. O ona yazıyor yazıyor, o ona yazıyor yazıyor. O işte öbürüne yazıyor. Tekrar bir daha dönüş bir yazısı bir daha. Yazılar dönüp dönüp dolaşıyor. Ve siz bu işleri takip etmezseniz çok çok daha uzun sürüyor. Yani ben bunları artık baktım ki iş çığırından çıkmak üzere. Peşine düştüm. Ona rağmen 4 gündür uğraşıyorum yani. Şimdi bugün tekrar gideceğiz. Dönüşte bakalım yapmış olabilecek miyim? Kalanını da ondan sonra anlatayım. Evet, rektörlükten çıktık ve <laughs> tabii ki yine hallolmadı. Bugün cuma şimdi. Pazartesi gelin dediler. Yine bir yazı çıkacak. Üst yazıyla gönderilecekmiş. Oradan da gelen yazıyla ancak nüfusa gidip gri pasaport başvurusu yapabiliyorum. Bu arada size bütün adımları göstereceğim. Hani internetten de. O kısmı da ekleyeceğim yani videonun bir yerlerine. <laughs> Şu an daha çekmedim o kısmı, o yüzden bilemiyorum nerede olur, nasıl çekeceğim ama onu da ekleyip göstereceğim. Çünkü belki vardır böyle gri pasaport başvurusu yapmaya çalışan arkadaşlar. Onlara da bir faydamız dokunsun bari. Biz çektik, başkaları çekmesin. <laughs> Neyse, bizim bugün yine. Neyse, en azından formun birini verdim. O da imzaya girdi yani. Sıraya girdi diyelim en azından. Bundan sonrası oradaki yazıyı alıp nüfusa gideceğim. Orayı da anlatırım artık. Yaptıkça ben de yaptıkça öğreniyorum yani. İnanmayacaksınız ama rektörlükteki işlerim bitti. <laughs> Sonunda evrakımızı aldık. Ama tabii ki işin tamamı bitmedi. Şimdi de nüfusa gidiyoruz. Sonra o gri pasaport başvuru formunuzu, görevlendirme yazınızla birlikte nüfusa gidiyorsunuz. Nüfusa gitmeden önce, burası önemli arkadaşlar, mutlaka randevu alın. Randevu nasıl alınır onu da hemen şuraya ekliyorum. Randevunuzu alın. İsterseniz böyle online şekilde alın. İsterseniz 199'u arayarak da randevu alabiliyorsunuz. Randevunuzu aldıktan sonra nüfusa giderken yanınızda o görevlendirme formunuz, gri pasaport başvuru formunuz, bir adet biyometrik fotoğrafınız, onun dışında nüfus cüzdanınız ve daha önceden aldığınız herhangi bir gri pasaport varsa onu yanınıza götürün arkadaşlar. O zaten gri pasaport başvuru formunda neler götüreceğiniz de zaten belirtiliyor. Oraya da dikkatli okuyun. Eğer şu an söylediğim eksik bir şey varsa mutlaka dikkat edin. Randevu önemli arkadaşlar. Şimdi ben size yaşadığım şeyi anlatayım. Ben randevu arkadaşlara burada sordum. Yani biraz da benim de tabii yanlış yönlenmemle randevusuz gittim. Randevusuz oluyor gibi. Randevusuz gittim ve oraya gittiğimde dediler ki randevusuz bakılmıyor. Dedim Allah, bir de o kadar zor bir yer ki yani.
Nasıl gidilmiş yani oraya. Onu da göstereyim size.
Of, nüfus müdürlüğüne geldim ama burası kadar zor bir yer ya. Bu kadar zor bir yere nüfus müdürlüğü mü yapılır? <laughs> Güneşin çasında yani. Dolmuş yok, bir şey yok.
<laughs> Yaşadığım maceralar. Sonra oraya gittim. Tekrardan işte randevu almaya çalıştım. En erken bir gün sonrasına veriyor. Yani orası zaten ulaşımı zor bir yer. Tekrardan git bir daha gel istemedim ve ertesi gün bir deneyim vardı. Yani deneyimi bölüp gelmek de çok zor olacaktı. O yüzden o günü halletmeye çalıştım bir şekilde. Ben telefondan Alo 199'dan randevu almaya çalışırken, çünkü bu online kısmı bir hata verdi orada, yapamadım, bir şey oldu. Alo 199 aradım, randevu almaya çalıştım. En erken bir gün sonrasına verdim. Bu telefon konuşması yaparken orada bir beyefendiyle tanıştık. Bana dedi ki şurada hani oturan bir görevliler var, belki rica etsen yapabilir gibi. Hani ben de oradaki hanımefendilere söyledim. Böyle böyle randevu almadan geldim ama işte yapabilmemiz mümkün mü? En erken yarına veriyor tarzı bir, işte birazcık derdimi anlattım. Onlar da dediler ki şef var, işte bölüm şefi Hakan Bey. Ona bir sorun yardımcı olursa diye. Hakan Bey'e buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Hakan Bey bir odasında yoktu bir süre onu bekledim. Sonra geldim tekrar Hakan Bey'e ricada bulundum. Böyle böyle bugün yapabilir miyiz diye. O dedi ki 4.30'a kadar resmi işte randevular yapılıyor. Ondan sonra beklerseniz, yani 4.30'a kadar beklerseniz yaparız dedi. Ben de iyi tamam bekleyeyim dedim. Çünkü yani tekrar gelmektense beklemek biraz daha mantıklı geldi. Sonra orada da şey yapılıyor. Şimdi parmak iziniz alınıyor. Eğer daha önce bir kontrolde herhangi bir şeyde pasaport başvurusu, nüfus cüzdanı başvurusu yapmışsanız bunlar zaten çıkıyor. Ama yapmadıysanız bir tekrar alınıyor. Bunun için de oradaki işte personel, görevli personel şey diyor. İşte pasaport randevusu olup da işte parmak izine bakılmayan varsa gelsin falan gibi bir duyuru yaptı. Ben de hani en azından işlemim yapılsın diye bir gittim. Kadın bana şey dedi, kimlik olması gerekiyor. Ya ben de her şey yanımda var. Bütün evrak, her şey, o kadar çok uğraşmışım ki kimliğim yok. Kimliğim de neden yok onu da söyleyeyim. Kimlik fotokopisi isterler diye düşündüm kendi sivri zekam. <laughs> Sabah evde yazıcımda fotokopisini çekeyim derken şeyde unutmuşum. Yazıcının içinde unutmuşum. Kimlik fotokopisi var ama kimliğim yok. <laughs> Allah, ne yapacağız? Ehliyet olur mu? Olmaz. Ne yapacağız? Hemen koştur koştur eve gitmem lazım. Hemen çıktım kapıdan, bir taksiye atladım. Eve gittim. <laughs> Kimliğimi aldım, geri döndüm. Taksiciyle yaşadığımız arkadaşlar maceralarımız da burada.
Ama çok sapa bir yer yani.
Evet, sapa. Ha şöyle olur, buraya gelmek için o da yürüyeceksin. Etlik dolmuşlarına bineceksin.
Ya Etli'ye ona ben gelirken öyle yaptım ama ondan sonra bayağı yürüdüm yani.
He. Tabii. Ama Etli'ye de nereden? Buradan, sizin oradan Etli'ye şey olmaz ki.
Yok, ben iş yerinden gelirken Etlik'te dolmuşa binip geldim.
Ha, iş yeri nerede?
İş yeri de Beşevler'de.
Beşevler'de. Ha.
Vallahi bir Ankara turu yaptım bugün yani.
<laughs> Ha, oradan tabii. Etlik otobüsüne bineceksin, burada ineceksin. Ancak öyle oradan gelir.
Ya o da ta şu PTT var ya, orada indirdi. PTT'den buraya yürüdüm işte. Arası yani 1,5 kilometre falan var herhalde orası.
Vardı. Doğum evinin oradan inmişsindir belki de.
Doğum evine varmadan indirdi.
Allah Allah.
Kimliğimi aldım, hemen geldim tekrar koşur koşur işte güvenlikten geçiyorsun vesaire gittim. İşte hemen o kişiye kimliğimi verdim. İşte dedim bir şey kontrol yapalım, parmak izi kontrolü yapalım. Ben parmak izi tam kontrol oturdum. Yanındaki personel de ismimi söyledi. Hemen benim sıram gelmiş. Yani o Hakan Bey ismimi almıştı böyle. Sıram gelmiş. İyi dedik, çok güzel oldu falan. Daha önce pasaportum falan olduğu için benim parmak izim vardı. Sadece var mı yok mu diye kontrol ediyorlar. Kontrol ettikten sonra diğer hanımefendi yanına geçiyorum. Orada tekrardan bir hani işte iki parmak yine bir alınıyor, yani bir kontrol alınıyor. Sonra size işte bir biyometrik fotoğrafınızı yapıştırıp altına da imza atmanız isteniyor. Görevlendirme belgemi verdim. İşte başvuru yapıldı. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi gittiğiniz ülkeye göre bu gri pasaportun başvuru süresi değişiyor. Mesela Slovenya'ya gideceğim ben. Slovenya'nın 20 gün öncesinden gri pasaport başvurusu yapamıyor musunuz? Ben gittiğimde işte benim 25 günüm falan vardı. Ben bu işlemi yaptım. Tekrardan eve döndükten sonra beni telefonla aradılar. Dediler ki böyle böyle bir 20 gün süresi varmış. Biz siz tekrar gidin, geri gelin, hani evrakı iptal etmek istemedik dediler. <laughs> Teşekkür ederim onlara tekrardan buradan. Evrağınızı bir 5-6 gün bekleteceğiz. Ondan sonra göndereceğiz dediler. Evrakları da nereye gönderiyorlar? Pasaport basım merkezi var. Pasaport basım merkezine gönderiliyor. Uygun bulunduğu takdirde de basım işlemi başlıyor. O da 3 ila 10 gün arasında sürüyormuş. Ben işte birkaç gün sonra bu 5 yani 20 günün altına indikten sonra oraya bir telefon açtım. Çünkü orası da çok uzak bir yerde. <laughs> Gitmeden bir aramak istedim. Dediler ki daha işte basıma evet onaylanmış ama basılmamış. Bu uzun sürebilir vesaire dediler. Eğer hani böyle çok sıkışık bir zaman olsaydı gidip kendim teslim alacaktım. Neyse ki sağ olsun PTT Kargo getirmiş yani. Pasaportuma da kavuşmuş oldum böylece. Bu süreç böyleydi. Başvurmak isteyen, belki başvuracak olan adaylar vardır. Yani aday demeyeyim de başvuracak olan kişiler vardır. Onlara da yardımcı olmak açısından hem de bu bana da bir not olsun. Çünkü ben de sürekli yaparken bile unutuyordum. Ne yapacaktım? Şuraya mı gittim, buraya mı gittim? Yani bir sonraki başvuru kesin ben bunları yine unutmuş olurum. <laughs> Açar kendi videomdan izler yeni yaparım diye de buraya bir tarihe bir not düşmek istedim. Gri pasaport başvurusu bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala destek olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorumlarınızı, sorularınızı bırakabilirsiniz. Mümkün olduğunca geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.